Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir ürün incelemesi videosu ile karşınızdayım. Uzun bir süredir video çekmiyordum çünkü kanala dair hevesimi kaybetmiştim. Motivasyonum düşmüştü ama bu Harras yer fıstıklı mısır çerezi tüm motivasyonumu geri getirdi. Tadı o kadar iyi ki. 4.85'e Harras marketlerde satılıyor bu. Şimdi öncelikle incelemesine bakalım. İçindekiler. 100 gramında 520 kalori var. Karbonhidrat var. Yarısı 50 gramı karbonhidrat, 11 gramı protein, 3 gramı lif, 1 gramı şeker, 31 gramı da yağ. Gayet bence faydalı. 11 gram protein varmış 100 gramında. Yani bundan günde 5 paket yeseniz doyarsınız. Tüm ihtiyacınızı da karşılarsınız normal bir insan için. Bence gayet sağlıklı bir ürün. Bence ama. Parantez içerisinde. Şimdi tadını inceleyelim. İçinden böyle tospik gibi şeyler çıkıyor. Bunlar tahminimce yenebilen şeyler. Şimdi ses kasacağım. Sesten anladığınız üzere çok güzel. Çıtır çıtır taze bir tadı var. Ve tadı da Cheetos'tan iyi. Ve 130 gramı 5 lira. Yani bunu asgari ücretin 4250 lira olduğunu düşünürsek günde 5 paket bundan yeseniz 25 30'dan çarpsak 750, 4 kişilik bir aile bununla doyar. 1250 lirada kira verse. Gayet iyi bir ürün. İncelemem bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, leave a comment etmeyi, subscribe etmeyi ve Harras yer fıstıklı mısır çerezi yemeyi unutmayın. İyi günler diliyorum.